Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber M2'de bir tur hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ama daha uzun süre var. Evet arkadaşlar, bu benim YouTube'daki ikinci videom. Umarım güzel video olur. Siz de keyifle izlersiniz. İnternetim pek iyi değil. O yüzden pek yok internet. Neyse, biz oyumuzu verelim. Bunlardan en iyisi Bank 2 bence ama oyun gözükmüyor. <laughs> Neyse, devam edelim. Bu arada her gün video atmaya çalışacağım. Ama pek montaj bilmiyorum. CapCut falan yüklerim belki. Innocent. <laughs> Of, neyse. Biz başlayalım. %2 şansımız varmış zaten. Neyse. Para da toplayamıyorum. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz çok sıkıcı muhtemelen. Biliyorum ama geliştireceğim. Söz veriyorum. Bu arada ben 11 yaşındayım. 6. sınıfa geçeceğim bu sene. Size de dersinizde başarılar diliyorum. Ama artık kapatmanın vakti gelmiş mi? Oo, orada bizim küçük enişte. Neredesin bakalım, gel kaşınalım azıcık. Ha, katil korktu işte bizden, kaçmış. Nerede o? Hadi gel, gelsene. Neyse arkadaşlar, çok uzun bir video oldu. Ben muhtemelen öleceğim. Aa, kazandık. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.